Üçüncü Bölüm Doğum Sancısı. İnsanoğlu hayatı boyunca birçok defa doğar ve ilk doğumunu hatırlamayan evladımız diğer tüm doğumlarının sancılarını hiç unutmaz. Her bir doğumda da yeni bir dünyaya gözlerini açar ve yeni dünyaya uyum sağlama mücadelesi içine girer. Her eğitim kademesi yeniden doğuştur ve bu yeniden doğuşların sancılarını evlatlarımız çeker. İlkokulun ilk günü, ortaokul, lise, üniversite. Her biri ayrı bir dünya ve evladımız her bir doğumda başka bir dünyaya gözlerini açar. Doğum sancısı. Okula gittiği ilk gün bir sancı, beşinci sınıf ayrı bir sancı, dokuzuncu sınıf ayrı bir sancı, üniversite ise apayrı bir sancı. Kademeler arası geçiş sancısı. Evladımızın ilkokulda tek bir sınıfı ve tek bir öğretmeni var. Dört yıl boyunca öğretmeni sanki bir anne gibi baba gibi olur evladımızın gözünde. İnanılmaz bir bağ vardır aralarında. Her şey çok güzel giderken öğretmen doğum iznine çıkar. Olur mu öyle şey? Benim çocuğumu dördüncü sınıfa kadar okutmadan nasıl izne çıkar? Aile planlamasını ona göre yapsın canım. Ya da başka bir okula tayini çıktı. Öğretmen uzun yıllar hayalini kurduğu, muhtemelen memleketine yakın bir yere atanır. Olur mu canım öyle şey? Benim çocuğu dördüncü sınıfa kadar okutmadan nereye gidiyor öyle? Değil mi? Değil. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz zaten. Ama söz konusu evladımızın geleceği olunca ne yaparsın işte? Gönül rahat etmiyor. Evladımız ilkokulda öğretmen değişikliği yaşadıysa hemen bunu fırsata çevirmeliyiz. Bu değişikliğe önce bizim alışmamız, sonra evladımızın alışması gerekiyor. Değişime uyum sağlamak önemli bir kazanımdır. Bundan şikayet etmek yerine buna uyum sağlama yoluna gitmeliyiz çünkü bu kaçınılmaz değişimi beşinci sınıfta çok daha şiddetli bir şekilde yaşayacağız. Bu değişim süreci lise ve üniversitede devam edecek. Kademeler arası geçişlerde hangi sancıları çekeceğimize, bu değişimlere karşı uyumu nasıl kolaylaştırabileceğimize bakalım. Sancı iki. İlkokul.
Sancı bir, ilk doğum sancısı. Evladımız bunu hatırlamıyor ama diğerlerini hiç unutmuyor. O yüzden sancı ikiden başlıyoruz. Okul hayatımıza kreş ve anaokulu ile başladıysak evladımız öğretmen değişikliğine hızlı uyum sağlayacaktır. Hali hazırdaki öğretmenleri bu konuda tecrübelidir. Bu durumun üstesinden nasıl gelineceği hususunda çözümü öğretmenimize bırakmalıyız ve ona güvenmeliyiz. Biliyorum, güven söylemekle hissedilebilecek bir duygu değildir. Eğer içimizden gelerek güvenemiyorsak, endişelerimiz devam ediyorsa güven vermeliyiz. Güven tek taraflı olunca uzun sürmez. İlk adımı biz atalım. Güvenmiyorsak güven vermeyi deneyelim. Güven kazanabilirsek yavaş yavaş biz de güvenmeye başlayabiliriz. İşte bu karşılıklı güven hissi evladımızın uyum sürecini hızlandıracaktır. İlkokula geldik. Buradaki birliktelik çok daha uzun soluklu olacak. Bağlılık ve sevginin fazla olmasından memnuniyet duyarız. İlkokula başlamadan önce sınıf öğretmenini seçme yarışı içinde buluyoruz kendimizi. Saha taramaları, komşu dedikoduları gibi güvenilir kaynaklardan elde ettiğimiz verilere göre minik yavrularımıza kavuşma heyecanı içinde bu yarıştan habersiz öğretmenlerimizi evladımızın kişilik analizlerine göre eşleştiriyoruz. Saha taramaları, komşu dedikoduları, güvenilir kaynaklar, kişilik analizleri. Lütfen bu ifadelere katılmadığınızı söyleyiniz. İleriki sınıflarda merkezi sınavlarda yakınacağımız evladımızın bir yarış içine sokulması durumuna acaba yukarıdaki ifadelerle daha birinci sınıfta kendimizi sokuyor olabilir miyiz? Halbuki ihtiyacımız olan tek şey evladımız ile öğretmenimiz arasındaki sevgi bağıdır. Sancı üç. Ortaokul. Sıradaki sancı beşinci sınıftır. Adeta ailemizden birisi uzaklara gitmiştir. Artık sınıf öğretmenimiz yok. Halbuki ne kadar güzeldi. Evladımızı çok iyi tanıyor, onu çok seviyordu. Bu beşlerin öğretmenleri de pek bir garip. Daha benim çocuğun adını bile bilmiyor. Nerede bizim ilkokul öğretmenimiz? İlkokul öğretmeni dört yıl boyunca sadece evladımızla birlikte bir sınıfın dersine girerken, Ortaokul öğretmeni günde en az yüz öğrencinin dersine girmektedir. Ayrıca ortaokul öğretmeninin ortaokula alışmış altı, yedi ve sekizinci sınıfların yanında ilkokuldan yeni gelmiş ve hala ilkokul alışkanlıklarını barındıran beşinci sınıflara uyum sağlaması da kolay değildir. Ortaokula başlangıç sancısı sadece evladımızın değil, ortaokul öğretmenimizin de çektiği bir sancıdır. Anne baba, öğretmen ve öğrenci açısından ortak olan bu geçiş sancısının üstesinden nasıl geleceğiz? Karşılıklı beklentilerimizin farkına vararak. Bizim beklentilerimizi anne baba olarak biz zaten biliyoruz. Evladımız ise garibim, yeni hayatına uyum sağlamaya çalışıyor. Peki ya öğretmenin beklentisi? Öğretmenimizin beklentisinin farkında olursak, uyum sürecini de daha erken atlatmış oluruz. Bir ortaokul öğretmeninin beşinci sınıfa yeni gelmiş bir öğrenciden beklentileri okuma, yazma, temel matematik işlemleridir. Hepsi bu kadarcık. Dört yıllık ilköğretimden beşinci sınıfa gelmiş bir öğrenciden akıcı bir okuma ve okuma alışkanlığı, güzel bir yazı, doğru bir toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yapabilmesi beklenmektedir. Bu temel kazanımlara sahip olan bir öğrenciye beşten sekize kadar gerekli olan tüm kazanımları ortaokul öğretmeni rahatlıkla evladımıza verebilir. Hepsi gerçekten bu kadarcık mı? Bu kadar kolay mı yani? Hayat bilgisi, spor, sanat, ahlak, erdem ve kültür, doğa farkındalığı ve duygusal zeka, sosyalleşme ve okuma yazma, temel matematik dışındaki birinci sınıftan itibaren planlı ve programlı bir şekilde verilen kazanımlardır. Ama kademeler ilerledikçe kazanım içerikleri daha akademik bir şekilde devam eder. Ortaokuldaki başarı kriterlerindeki akademik ölçütlerin payı daha fazla olduğu için ortaokul öğretmeni de bu akademik becerilerin temeli olan okuma yazma ve temel matematik becerilerine daha fazla dikkat eder. Benim çocuğum gayet güzel okuyor, güzel yazıyor. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yapabiliyor. O zaman ortaokula tamamen hazır ve okula hemen uyum sağlayabilir.
Bu karara varmadan önce okuma, yazma, toplama, çıkarma, çarpma ve bölme kavramlarına açıklık getirelim. Ondan sonra tekrar aynı cümleyi kurabiliyor muyuz diye yoklayalım kendimizi. Okuma, harfleri yan yana getirerek kelimeler oluşturmak, kelimeleri yan yana getirip cümleler oluşturmak değildir. Anlaşılmadan yapılan okuma ezberden başka bir şey değildir. Evladımızın ne kadar güzel okuduğuna değil, okuduğundan ne anladığına yoğunlaşmalıyız. Bu konuda birinci sınıftan itibaren öğretmenimizin talimatlarına sadık kalmamız gerekiyor. İlk okuma heyecanı ile aceleci davranmak, kendimizin okuyabiliyor olmasının özgüveniyle kendi yöntemlerimizle sürece dahil olmak, sürecin sonunda çok güzel okuyan ama bir o kadar da okuduğunu anlamayan bir öğrencinin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Okumayı öğrenme süreci sadece okumadan ibaret değildir. Anlayarak okumayı öğretme yolunda ilerleyen öğretmenimizin bilgisine, tecrübesine, heyecanına ve sevgisine güvenmeliyiz. Çünkü bu kritik kazanım o kadar çok önemlidir ki evladımız tüm öğrencilik hayatı boyunca tüm derslerinde ve tüm sınavlarında bu kazanıma ihtiyaç duyacaktır. Lise giriş sınavında, üniversiteye giriş sınavında ve daha nice sınavların tamamında okuduğunu anlama becerisi ölçülecektir. Yazma, güzel yazı yazabilmek, yazıyor olabilmek, söylenenleri yazabilmek, aklındakileri yazabilmek, tahtadakileri deftere yazabilmekten ibaret değildir. Bunların hepsi sadece yazabilmektir. Ama özellikle ortaokuldan itibaren evladımızın ihtiyacı olan yazma ise not alabilmektir. Not alabilmek. Bağımsız ve bireysel yazabilmek, okuduklarını, dinlediklerini, düşündüklerini yazabilmek, yazdıklarını okuyabilmek, düşündüklerini, hayallerini ve kendini yazarak ifade edebilmek. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini rahatlıkla yapabilmek ortaokulda yeterli değildir. Rakamları yan yana getirip arasına ilgili işaret koyup bir sonuca varabilmek, harfleri yan yana getirip cümleyi okuyabilmek gibidir. Ama önemli olan anlayarak okumaktır. Peki anlayarak nasıl toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapılır?
Verilen sayılarla işlem yapabilmekten ziyade hangi sayıları kullanarak hangi işlemleri yapmak gerektiğine karar verebilmek gerekiyor. Yani matematiği kullanmalı ve uygulamalıyız. Hayatımızın içindeki matematiği görebilirsek sayılar da anlam kazanır. Yoksa sayılar sadece rakamların bir araya gelmesiyle oluşan simgelerden ibaret olur ve harfleri yan yana getirerek anlamadan yapılan okuma gibi anlamadan yapılan işlemler meydana gelir. Sancı dört. Lise. Evladımız ortaokulu bitirdikten sonra herhangi bir liseye başladı. Hadi tekrar edelim. Evdeyken bizimle. Kreş, anaokulu ve ortaokulda biz ve öğretmenleriyle. Lisede ise ne biz ne öğretmeni. Evladımız bağımsızlığını ilan etmeye başlıyor artık. Evladımızın hayatında ilkokulda öğretmenin yeri neyse lisede arkadaşının yeri odur. Bu zamanlarında evladımızın en iyi öğretmeni arkadaşıdır. Bizden de öğretmeninden de daha çok sözü geçer. Arkadaş yalnızca evladımızın yakın arkadaşı değil, içinde bulunduğu ortamı, çevresi, birlikte vakit geçirmek istediği kişiler ve dijital ortamda iletişim halinde olduklarıdır. Kademeler ilerledikçe öğrenci başarısında öğretmenin payı azalır. Öğrencinin kişisel ve akademik gelişim oranı her kademede farklıdır. Kademeler ilerledikçe akademik gelişimin payı kişisel gelişimden daha fazladır. Lise, akademik gelişimin ağır basmaya başladığı kademedir. Bundan dolayı artık başarı daha çok talep edenlerin olacaktır. Yani burada artık anne ve babanın veya öğretmenin desteğinden ziyade öğrencinin eğitimi talep etmesi, istemesi gerekmektedir. Talep ve istek ise farkında oluşla doğrudan ilişkilidir. Ama aynı zamanda artık evladımızın hayatında etkili bir arkadaş kavramı yer edinmiştir. Sancı beş. Üniversite. Kademeler ilerledikçe akademik gelişimin kişisel gelişimden fazla olduğuna değinmiştik ya hani. Artık öğretmen değil okutman, öğretim görevlisi, profesör, hoca, doçent, bölüm başkanı karşımıza çıkıyor. Evladımızın hayatında etkin rol üstlenen kişiler evde anne baba, ilkokulda öğretmen, ortaokulda öğretmen ve anne baba, lisede arkadaş, üniversitede Artık kimse evladımızın hayatına yön veremez. Ne öğretmen, ne arkadaş, ne de biz. Burada artık sadece evladımızın kendisi vardır. Bu durum güzel olmakla birlikte risklidir. Eğer lisede ayrılık yaşamadıysak, üniversitede bu kaçınılmaz sondan kurtulamayız. Hatta kurtulmamamız gerekiyor. Bu ayrılık evladınızın yaşam tecrübesi edinebilmesi için gerekli bir ayrılıktır. Üniversite hayatımızda bizleri neler bekliyor? Güneş batmadan önce evde olurdu. Acaba oralarda bu saatte evine gelmiş midir? Akşam ne yedi? Parası var mıdır ki? Artık evladımıza güvenmekten başka çaremiz yok. O zaman gönül rahatlığıyla ona güvenebilecek bir şekilde yetiştirmeliyiz onu. Güven mecburiyetle değil, samimiyetle olursa insana huzur verir. Hadi o zaman üniversiteye gitmeden önce samimiyetle güvendiğimizi evladımıza hissettirelim. Çünkü vicdan yalnızken gelir, yanlış yola götürmez.